Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bu bölümde bu Terraria yerine yeni bir oyun tanıtacağım size. Bu oyunun devamını istiyorsanız beğenin ya da yorum atın. Bir faaliyette bulunun. Neyse hadi başlayalım. <laughs> Evet, şimdi size ilk bölümlerden bir tane açayım. İlk dedim ama ilk fazla ilk değil. Bu League of Stickman de LoL karakterleri, League of Legends karakterleri var. Sırayla hepsini oynayacağız. Hı. Evet, şimdi <clears throat> biraz yüklensin. Biraz mı? Baya baya fena hastalandım. İkinci defa kaba kulak oluyorum galiba. Yani çok nadir bir şey. Nadirlik de bana tutuyor, şansa bak. Demek ki ben özelim. Bak bak, çok pis kasıyor ya. Videoda çekince. Bir adam ölsün var ya, hayvan gibi. Aldı mesela. Ben böyle screenshot çekiyorum lan, çok havalı oluyor. Oha, kaç tane öldü lan? Bak bak, kana bak ya. Böyle çöp adam gibi bir şeyiz. Uf uf, o adamlara bak. Oo, işte bu. Diğer karaktere de geçebiliyorsunuz. Bu da L'sin ya. Ama yeteneklerin bazıları aynı, bazıları farklı yani. De bu çok yakın. Ha, hepsini maymun alıyor. Ya bunda benim sevdiğim bir yetenek var. Onu bir yapsam çok güzel olacak. Ben şu gorile kullanamam. Ben ona goril diyorum bu arada. Gorile benzemiyor mu? Tek gözlü goril. Öyle vurdum, havaya attım. Vurdum da nereye vurdum? Mis attı lan ilk defa. <coughs> Bak bak bak, oradan koşarken. Oh. Aha, boss geldi. Abiniz çok şekil. Bak kasmasa var ya. Bu da hep ultiyi öyle en sonda atıyor lan. Şansımıza bak, her neyse. Şimdi karakterleri sırasıyla bir deneyelim. Tabii birinci bölümden. <coughs> Önce ilk verilenlerden gidelim.
Gaz yani LoL'deki adıyla Garen. Bir saniye lan. İki kişi mi çağırdım ben? Heh, tamam tek bakayım. Tek tamam. Bildiğimiz Garen işte abi ya. Ultisi, ilk yeteneği falan biraz benziyor. Benziyor. Tek bir tane şeyi benzemiyor. Bu benziyor. Bir tek bu benzemiyor. Bunda buff diye bir şey olmadığı için maalesef onu koymuşlar. Neyse ya, ben de dalgın dalgın konuşmuşum. Bak ya bunlar video kapanmasın, önceki belli olmasın. Uf, çok güzel kesti yalnız. Gel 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 gel. <coughs> Toplu ölüm yapacağız, gelin. Hadi be, bu ne lan? Buna mı toplu ölüm diyorsunuz? Bu da ultisi. Ulti biraz duruyordu da şimdi kasıyor ya, ondan duramıyor pek. Bir de vurdukça bir buff çalışıyor iyice. Ben onu maymunda fark ettim. O hepsini öldürüyor ya adam şekil. Ha mesela maymunda o dönme hareketi var ya. Onu yapıyorum. Hiç adama değmeden hemen bitiyor. Bir sürü adama vurunca hiç bitmiyor resmen. Öyle bir özellik var yani oyunda. Gel ulti çakıp dönme hareketi yapacağım. Şimdi kasmaya gelin. Bana lan boşa attım dönmeyi. Paraları alırken kasıyor. <laughs> Baksanıza şuna ya. Oha bu çok kastı. Çünkü bitiş şeyi çıkacak ya ondan. Lan o 5'i almayı unuttum. Ya zaten alsak ne olacak ki? Orada 158 yazıyor. Bunu alayım. 168 olmuyor yani. Yerdeki paraları da adamlar saymış yani. Geri ile kasacağını bileydim. Bak çok pis kastı. Ha! Şöyle adam gibi dur be. Uyku var. <gasps> Günlerden pazartesi ve hiç okula gidesim yok. Bu ne lan? Abi çok güzel oldu. <laughs> Gazı denedik. Sonra size zorla, yani zorla değil aslında ama yani aldıracakları, yani zorla almadan nasıl kurtuluyorsun? Oyundan oyuna çıkıp tekrar giriyorsun, o silinmiş oluyor. Eti. Ama bence alın yani. Bunu alın, hazineyi açmayın ama. Bu neydi lan? Abi ilk defa ben böyle bir şey gördüm. Abi bu videoyu ben kesinlikle atacağım diyorum ya. Ending ne lan? Ne yaptık lan biz?
Ne oldu oğlum? Bu neydi amık? Bu neydi amık? Neyse eti deneyelim hadi biz. Ending neydi lan, böyle ending bir şeyler yazdı. Ben videoyu alıp yani izleyeceğiz ya. Yani YouTube açacağım ya, atmışımdır tabii yani. Siz izliyorsunuzdur. O zaman dakika kaç? 6'dır inşallah. Ha tamam. 7 tamam o dakikalar. Bu da eti. 100 elmas vererek alıyorsunuz. <laughs> Yine güzel karakter ya. Baksanıza uzaktan vuruyor bu dünya bosslarına, dünya diyorum da. Ben onlara dünya boss'u diyorum da dünya boss'u çünkü çok zor. Lan o kadar büyük oku. Bu ne bu? Ben oyunu bırakıyorum ya. Bir de tam ölecekleri sıra hareketini gösteriyorlar. Böyle öldürdün gibi. Ya oğlum şu ne ya? Yay da zaten ayrı bir ufak. Okçuluğa gitmiş adamım lan ben. Onun için hep hedeften tutturuyorum ya. Prolukla alakası yok bunun. Bu da ultimiz. Ulti yap lan. <coughs> Hepsi öldü şu an ha. Oh shit. Hayır. Ben istemiyorum. <coughs> Boss gelmiş. Boss gelmiş. Hayır. Lan bir de bu kız ama erkek gibi konuşuyor. Yani ben erkeğim. Ve o kız ve taklit edememek. Hı. Onun da canı biraz inmiş. Öl ya bu. Böyle ölüyor işte. Ben de şöyle bir bitiş atayım. Kartal çıkışı. Ya oğlum şu paraları almak istemiyorum. Yerde dursun ya. Şimdi diğer karakter. Güçsüzden güçlüye doğru gidiyoruz ha bu arada. Gus'ı denedik, Eti'yi denedik. Şimdi Fist. <coughs> O Lee yani. O eti de E işte zaten bilmeniz yoktur. Bu da Lee'sin. Lee Sin. <coughs> Hayırdır lan koçlarım. Ben buna koç mu diyorum lan? Bak minyon geldi. Bak minyon minyon. Gel hele gel gel. Böyle tutup vuruyor ya, o süper ya. Oo bak hepsini nasıl vuruyor. Hepsini ne biçim öldürüyor yani.
Oha. Hadi be, vuramadım. Ne yaptım lan? Çok kasir ya bu, göremiyorum. Ultimi çarptırmayın lan bana. Abi çok pis vuruyor yalnız. Orada 3 defa vuruyor o şeyden. Kendisini çıkartıyor ya. Abi adam bence çok güçlü. Yumruklarıyla 3 vuruşta falan adamı öldürüyor. Uf, boss'u alacağım. Dur dur dur. Boss'u alacağım, dur. Boss'u öyle elimle tutup vuracağım. 1, 2, 3, tamam. Gel boss, gel bakayım. <laughs> Lan işlemedi. Yine mi mis attı? Uf. <coughs> Bak oradan da öyle az bir şey parayı alıyor. En sonunda gidiyor ya. Şimdi tek olarak maymunu deneyeceğiz. Wukong'u. Bak burada da öyle ipucu veriyor. Önce uzun mesafeden saldıranları öldür. Yazı tipini sevmediyseniz zaten ben kendi telefonumdan ayarladım. Buraya geçmiş öyle yazı tipi. Kendi telefonumun yazı tipiyle aynı yani. <coughs> Tek at. Uf. Tek atar lan zaten bunun tek vuruşu. O 386. Abi çok güzel vuruyor lan. Esnetiyor şeyi bak. Öyle vururken bir görün. Esnetiyordu o elindeki şeyi. Tu kafaya headshot. Abi harbi kafaya baksana şuraya. <coughs> Abi çok proyum ya ben bunda yalnız. Ya oğlum hep de en son şey vuruyor. Oğlum ne ya? Oğlum ne ya? Ya hep de en son şöyle takla attıktan sonra vuruyor ya. Hep de o tutuyor adamları. <coughs> Troll atarım ben sizlere. Troll, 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 troll.
Bir de bu Monkey'i ben 0 elması aldım. Bence lag oldu. Hemen siz de indirip alın. Maymun çünkü maymuş diyeceğim bir de ben ona artık. Maymuş çünkü yıldızına bir bakın ya. 3 yıldız. O yıldızlar ne kadar üstün olduklarını gösterir. Ben clone almıştım lan bir ara, bakın. Clone burada bak. Şimdi bunları da güzel bir şey göstereceğim size. Buna bir almadan önce bu nasıl bir karakter hiç görmedim falan filan diyorsanız ki mutlaka olmuştur. Yani oynarsanız olur. Şurada dene yazıyor. Zaten yukarıda da yazıyor. Kilidi kaldırıp tıklayıp deneyin gibi bir şey yazıyor. Bir deneyelim bakalım. Kalpa. Yani Z. Ben League of Legends'ın hacklisinde Zed'i almıştım. Süperdi. Böyle çok güzel tutturuyordum. Hepsini böyle. 800'dü lan bir de bu Zed. <coughs> Bak. Bir levellik Zed 150 çakıyor. Bizim eti 140 çakıyor lan. 3 level mi bir de item takmamış. Şu hareket çok güzel. En sonunda bir teleport oluyor orada, kendiliğinden vuruyor. Nasıl bir şeyse ya, açıklayacak kelime bulamıyorum. O hareketi yaptıktan sonra öne gidiyor ama arkada hasar veriyor. Ha öyle bir şey yani. O öyle ben çok trollüyordum adamları. Öyle gidiyorum, kaçıyorum, orada duruyorum. Onlar gelmeye çalışırken hepsi ölüyordu. Bu da tabi bütün hepsinin ultisi. <coughs> Yani Zed'in ultisi. Bunu ben bilmiyordum yani. Zed'i oynadım da bir kez unuttum. Nasıl bir karakterdi? Yani yeteneklerini unuttum. Benim oynadığım karakter Sivir de burada Sivir yok ya. Sivir ekleseler çok güzel olacaktı. Bak ya, vuramadım. Dur bir de ben size combo yapmadım herhalde o şeyin. Zed'in kombosunu. Bak. Böyle. Heh, tamam. Böyle işte. İptal. Heh, tamam. Şimdi ne diyor? Bir seviyede takılırsan başka bir seviyeye geçip falan da filan da para kazanmaya bak falan filan öyle bir şeyler diyor. Kahraman diyelim şimdi alttan. Q yani Master Yi. Hadi lan. Lan. Ha senin. Ha. İlla ortalayacağız değil mi ekrana? Aslında öyle bir şey yok. Video çekerken öyle oluyor. Bak bu önemli.
Son yükseltmede iki kaz düzey mi? Kaz mı var lan bu oyunda? Bir de o yazı hep var yani, düşünün. Abi çok güzel vuruyor. Bunun eski şey yeteneği süperdi. Q'ydu bir de bunun adı. BM O BM yok pardon. BM'ydi bunun adı. Q oldu şimdi. Bak. Dur ben şimdi göstereyim. Son yeteneği çok hayvan verici bir ultisi vardı. Yani öyle bir ulti vardı ki. O ultiyi <coughs> gördüğünüz an şimdi bu vardı. Bütün yetenekleri sıralıyordu. Böyle vuruyor, böyle vuruyor. Şu şey vuruyor ya arkasını dönük kılıcı ters tutarak. Ondan bir 5 6 7 defa vuruyor. Hepsinde de 10K falan çakıyordu benim o hacklisinde tabi. Normal vuruşu 10K'ydı. %50 kritik vardı yani %50 kritikli 20K'ydı. Master Yi'yi ben ölümsüz yapmıştım. Bütün her şeyi tek atıyordu bildiğin ya. O hacklisinde o büyük bosslarda olsaydı var ya. Abi süper olurdu ya. Bunun tek o ilk boss'u bunun tek ultisiyle alırdım ya. Ki yoktu işte yani. Abi çok trolleyici oldum ya. Ya bir de bunun çok güzel bir yeteneği var. Na bak canım ne kadar indi ya. Uf, diyorsun böyle kaçın kaçın. Bu buna basıyorsun. Can yeniliyor tabii Master Yi. 0-0 diye de gösteriyor. Onu gösterme ya. Sen onu sen gösterme ya. Her neyse kahraman diyelim. Artık kısa kısa geçmeye başlayalım çünkü Clone benim Hexsiz'de aldığım ve sevdiğim en çok trolleyici karakter ya. Abi çok pis trollüyordum ben bununla ya. Şimdi hatırladım da. Aa, ben bu karakteri alacağım tamam. <coughs> Abi süperdi bu ya. Gidiyordum ya kaçıyordum. Bir de kaçışı da ayrı bir trollüyor yani. Şunu at. <coughs> Bak biraz öne gel. Oradan çok iyi vuramazsın. Aferin. Bak uf tam bu kelleden kopardım. Şuraya bir baksana. Orada mahsur kalmış bir adam. <laughs> Aa. Alın size ultim. <coughs> Şu peşinden de gideydik ya. Bu hemen durur yoksa. Ya zaten hepsini öldürmemiş mi? Bak oraya pusu kurdum önceden. Bir tane şöyle çok güzel çeviriyor ilk hareketi, baksanıza. Ama güzel tutuyor ha kılıçları da. Aa, kaçın. Lan köpek niye benden kaçıyor? Keşke biraz daha kaçsaydı. Kutu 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 kutu. Kutu. Abi bıçak atıyor o, hançer değil bıçak. Bizim bıçak ya da biz hançer kullanıyoruz. Ha bir de bu şako. Yani <coughs> anlamışsınızdır. Tekrar at. Çok trollüyordum da şimdi şey var ya. Al sana hediye verdim ama yanlışlıkla kendi önüme attım. Al ye. Al yiyecek. Hani lan ben orada değilim. Halüsinasyon mu görüyorsun oğlum? Aferin. Bence o algıladı benim şeyin orada olduğunu. Gel büyük tuzak kuracağım onlara. Gel, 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 gel. Lan bu ne? Kaç. <coughs> Bak bir tane büyücü bir şey atacak. Ondan böyle kaçarmışçasına gideceğim diyecektim de öyle olmadı böyle bir şey. Keşke olsaydı. <laughs> Çok iyiydim be ya. Al sana da bir hediye kutum var. Gelsene. Geldi al. Vay çok dayanıklısın. Ama işte çok trolleyici gittiğim için. 11 değil mi o ya? 21 değil. Anan. Abi biz nasıl bu kadar oyalanırız? Ha siktir. Kimse izlemeyecek lan bunu. Çabuk lan da. Bu ne? Kalpa. Cool Clown. Sven'i de tanıtalım. Son olarak öyle bitirelim. Lan keşke bütün karakterleri tanıtabilseydim ya. Çok kasıyor ama ya. Of ya. O bilgisayarım olacak var ya. Size oyun çekmezsem neyim lan? Neyse.
Zaten herkes bilir. O yukarıdaki elektriklenme ne ya? Onlara güya elektrik çarpıyor. Bu da öyle elektroşok veriyor. Bu alanın içinde çat çat çat. Dur bir saniye. Seni ben çok sevdim de sen bana niye vuruyorsun? Büyücü büyücüyle kapışırsa kazanan büyücü olur. Bunu unutma. Onu taklit edeceğim lan. Ölün lan ölün, yeter lan yeter lan. Görmüyorsunuz mu? Hepinizi öldürüyorum. Neye geliyorsunuz? Neye? Al işte hala geliyor. Ah köpek köpek köpek. Ben köpekten çok korkarım. Ah, ah, bana yardım edin, bana yardım edin. Ah, ah, tamam köpekler gitti. Sen de bir git. Git lan. <coughs> Aa! Bakın ben sizi yanıyorum. Siz bizi <coughs> ne ya? Siz beni yenemiyorsunuz. Anladınız mı ulan? Anladıysan anlamışsındır. Ucuyla vurayım dur. Of, ucunu vuramadım. Uç dostum. Anlayın artık, ben masumum. Anlayın lan, siz suçlusunuz. Abi çok güzel atıyor, en sonunda da bir aduket atıyor. Aduket atıyorum lan ben. Al sana aduket. Al sana expolish. Al sana, öyle bir şey yoktu aslında. Al sana yıldırım. Alamık. <coughs> Bana elektrik çarpmıyor o değil de. Çünkü ben şanslıyım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Part 2'sini yapacağız artık. Çok uzun sürdü. Aa, çok geldi. Çok gerildim. Neyse. Bugünlük bu kadardı. <coughs> Görüşürüz. 25 dakika sürdü ilk defa. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğendiyseniz bize beğendiğinizi gösterin. Like atın yani. Beğenmediyseniz de dislike atın yani. Ne yapıyorsanız yapın da değil. Lan bozdum lan, içine ettim. Tamam neyse, hadi abone olun. Tam loading ediyor herhalde ki. Tam şu ortaya tıklayarak kanalıma bakıp oradan abone olabilirsiniz.